E, kongre gayet güzel geçiyor. Çok nitelikli, çok güzel içerik e, paylaşılan bir e, kongre oldu. Oturumları takip ediyorum. E, gerçekten çok güzel notlar aldım. Devamında da e, içerikleri bekliyor ve takip ediyor olacağım.
Ki bu sene yapılıyor. Solar Vizyon çok çok teşekkür ederiz. Hem böyle bir olasılığı bize sundu. Biz de elimizden gelen desteği vermeye çalıştık. Herkesin de anlattığı gibi aslında enerji depolama geleceğin yeni teknolojisi. Teknolojiden daha çok aslında bizi e, cari açığı kapatacak kadar bir verimli olacak. Hatta Türkiye'de yeni iş kaynakları yaratacak kadar da önemli olacak. Kullanamadığımız madenlerimizi kullanacak kadar böyle önemli bir konuyu ilk defa böyle bir kongreyle başladık. İnşallah yenileri gelir.
Depolama Kongresi müthiş e, bir enerji var. E, İnşallah bu enerjiyi yakın zamanda depolayıp e, uzun vadede kullanabiliriz. E, bunu da sağlayabilmek için elbette e, regülasyonların, mevzuatın, teknik e, şartların yerine getirilmesi gerekiyor. Bunu da sağladık mıydı? Önümüzdeki herhalde bir on yirmi yıl boyunca yoğun bir depolama e, pazarı bizi beklemekte. Bu enerjiyi de kaybetmemek gerekiyor.
Kongre ilk kongre olmasına rağmen çok yoğun. Teşekkür ediyoruz bu arada e, Solarbaba'ya, Ateş'e böyle bir kongreyi organize ettiği için. E, zaten böyle bir ilgi olacağını bekliyorduk. E, üç yüz kişilik bir salon var. Yaklaşık bin kişilik bir talep var. E, beklediğimizin üzerinde bir taleple karşılaştık.
Şahane. Vallahi çok teşekkür ederiz bu kongreyi organize ettiğiniz için. Umuyorum önümüzdeki senelerde büyüyerek devam edecek.
Harika geçiyor. Konuşmamda bahsettiğim gibi ben böyle coşkulu kalabalığı en son on beş sene önce görmüştük. Güneşe yeni başladığımız zamanlarda o zamanlar. Bunun için Ateş'e, size çok teşekkür ederiz. Bu, bu çok çok güzel bir şey çünkü tek başımıza yapabileceğimiz bir şey değil. Bu coşku ve kalabalık bu sefer daha hızlı olacağını düşünüyoruz enerji depolama regülasyonunun.
Yani oldukça verimli bir e, kongre. E, şu anda hani yoğun ilgiden dolayı da oldukça memnunuz. E, çok bilgilendirici bir kongre oluyor açıkçası.
Kongre gerçekten çok güzel geçiyor. E, beklediğimiz gibi aslında e, bayağı başarılı olacağını tahmin ediyorduk. İnsanların ilgisi çok yüksek. Biz de burada olmaktan çok keyif alıyoruz şu anda.
İnanılmaz bir ilgi var. Açıkçası bunu görmek de çok keyifli. Her e, sektörün her aşamasında, her adımında olan e, piyasa katılımcıları burada. E, Dolayısıyla çok büyük bir sinerji olup e, depolama piyasasının aslında Türkiye'de nerelere gelebileceğini gösteren e, bir kongre oldu bence. E, Gelecek senelerde çok daha güzel olacağından eminim.